Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben size bunu akademik olarak destekleyebilecek yazılı belgeye, sözlü bir şeye sahip değilim ama bir yerde mutlaka ve mutlaka yani devletimizin kurucu babası diye adlandırabildiğimiz Atatürk'ün İsmet İnönü'yle girmiş olduğu bir muhabbette şunu söylemiş olduğunu ben düşünüyorum. İsmet, ne yaparsan yap bu milleti yeni bir savaşa sokma. Ve o da sağlam bir kurmay subay olarak üstüne düşen vazifeyi yerine getirdi. Kendisi çok fazla eleştirilmesine, hatta savaştan sonra iktidarı kaybetmesine kadar gidecek bir sürece yol açacak bir sürü şeyi gündeme getirmesine rağmen de ülkeyi savaşa sokmadı. Şimdi bakın, sorduğunuz soru ağızdan çıkarken son derece basit bir şey. Arka planında o kadar fazla değişken var ki, en basit haliyle söylememe lütfen izin verin. Yani izleyiciler de bunu e, lütfen vaktimiz olmadığı için basitleştirdiğimi e, düşünsünler. Eğer biz Almanya'nın yanında harbe girmiş olsaydık Rusya'yı çok kolaylıkla Almanya çökertirdi. Çünkü Rusya'nın yumuşak karnı güneydir. Güneyini bir şekilde ya kendisi sağlam bir koruma altına almadığı takdirde ya da güneyindeki, ki bu Türkiye Cumhuriyeti ve devrim sürecinde Lenin ve Atatürk'ün yakın olması, iki devrimin birbirine kilitlenme sebebi de bu. İkisi aynı anda başarmadığı takdirde başarılı olanın başı yanacak. Aynı anda başarmaları gerekiyor. Birbirlerini o yüzden çok fazlasıyla destekliyorlar.